Koronavirüs tedbirleri kapsamında maske takmanın zorunlu olduğu Eskişehir'de Kurban Bayramı öncesinde günlük 40 olan pozitif vaka sayısının son 3 haftada neredeyse 4 katına çıkarak 150'ye yükseldiği öğrenildi. Eskişehir'in Odunpazarı ilçesine bağlı 71 Evler, Huzur ve 55 bin kişinin yaşadığı Emek Mahallesi'nde yoğunlaşan koronavirüs vakaları sebebiyle Sağlık Müdürlüğü'nün filyasyon ekibince yapılan incelemelerin ardından çok sayıda evde karantina uygulaması başlatıldı. Evlerinde karantinaya alınanlar Eskişehir Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin yanı sıra mahalle muhtarlığınca kontrol ediliyor. Emek Mahalle Muhtarı Sibel Akıl, Kurban Bayramı'nda kalabalık ziyaretler ve bayramlaşmanın koronavirüs vakalarının artmasına neden olduğunu söyledi. Mahallede koronavirüs vakalarının bitme noktasına geldiği sırada yeniden yükselmeye başladığını kaydeden Emek Mahalle Muhtarı Sibel Akıl şunları söyledi.
55 bin nüfus olan bir mahalleyiz zaten biz Emek Mahallesi olarak. Bayramlaşma nedeniyle tabii ki insanlar birbirleriyle daha yakın temasta bulundular, ziyaretlerde bulundular ister istemez. Geçen bayramın da bir özlemi vardı açıkçası. Bundan dolayı da ne oldu? Tabii ki vaka sayılarımızda bir çoğalma oldu. Biz bu evlerimizi hem muhtarlık olarak hem de polis ekiplerimizle birlikte sık sık ziyaret ediyoruz, kontrollerini sağlıyoruz. İşte evde kalıp kalmadıklarına bakıyoruz. Eğer dışarı çıkanlar olursa aynen yani uyarıda bulunuyoruz açıkçası. Tam böyle artık durulduk, sakinledik, işte biraz vakalarımız azaldı falan derken tam rahatlamaya başlamışken tekrar vakalarımızda bir çoğalma var maalesef. İşleri yoksa çıkmasınlar yani kendilerini evde muhafaza etsinler. Ya balkona çıksınlar, ne bileyim işte evin içinde kendi aileleriyle şey yapsınlar yani muhabbet içerisinde olsunlar, evet.
Vatandaşlarsa Covid-19 mücadelelerini şu sözlerle anlatıyor.
Devamlı takıyorum maskemi. Uyarmıyorsun. Bak şu karşıdakilerin hiçbirinde yok mesela. Dinlemiyorlar ki. Hastalık sonra yükseliyor böyle işte.
Yani şu an organize sanayide iş yerlerinde alınması gereken tedbirler yeterince alınmadığı için hastalık patlamış durumda. Pek çok fabrika üretim hatlarını durduruyor. Biz bu fabrikalarla iş yapan bir şirketimiz var. Açıkçası çok büyük sıkıntının yaşandığını bizzat biliyoruz.
Tedbirlerimi alıyorum, ellerimi düzenli yıkıyorum. Çalıştığımız için de sürekli olarak maskemizi takıyoruz, günlük değiştiriyoruz bu şekilde. Çalışma mecburiyeti devam ediyor. <laughs> Çalışma mecburiyeti olmasa topluma bile girmemeye çalışıyorum. Keyfi gezmemeyi önerebiliyorum ama insanlar lüks için bile dışarı çıkabiliyor maalesef.
Sağlık Bakanlığı'nın Hayat Eve Sığar HES isimli cep telefonu uygulaması Eskişehir'de koronavirüs testi pozitif olan kişilerin yoğun olarak bulunduğu bölgeleri en güncel haliyle gösteriyor.
Risk haritasında kentteki koronavirüs vakalarının yoğun olduğu Emek, Huzur ve 71 Evler mahalleleri yüksek risk anlamına gelen kırmızı renkle yer alıyor. Sağlık Müdürlüğü filyasyon ekiplerince pozitif vakalar temaslı olduğu belirlenen kişiler üzerinde yapılan incelemede ise koronavirüsün özellikle il dışından gelen kişilerde olduğu tespit edildi. Günlük 150 kadar yeni vakanın tespit edildiği belirtilen Eskişehir'de 900'ü evlerinde, 300'ü ise hastanelerde tedavi altında olan 1200 kişi bulunuyor.